Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi cümlenizin üzerine olsun. Manevi Önderlerimiz Portreler isimli programımızda bugün Makedonya'nın Osmanlı şehirlerinden, tarihi kasabalarından Kalkandelenli Hafız Taceddin Efendi hakkında kısaca şu bilgileri sizlerle paylaşmak istiyorum. Malumunuz Kalkandelen'de tarih boyunca önemli alimlerin, hocaların, müderrislerin yetiştiğini belirtmek gerekiyor. Hafız Cemil Efendi, Süleyman Efendi gibi, merhum Hafız Salih Efendi gibi hocalarımızın yetiştiği ve Kalkandelen ve civarına hizmet ettiklerini ve onların yetiştirdiği yolda giden bir hocamız hakkında bugün Kalkandelenli Hafız Taceddin Efendi Şehabi üzerinde durmaya çalışacağız. Merhum Hafız Taceddin Efendi 1929 yılında Kalkandelen'de dünyaya geldi ve 2003 senesinde Dar-ı Beka'ya irtihal etti. Merhumun doğumu ve ailesiyle ilgili şu hususları zikredebiliriz. Hafız Taceddin Efendi son dönemde Kalkandelen'de dini hizmetlerde büyük emeği geçen hocalarımızdan birisidir. 1929 senesinde Kalkandelen şehrinin en eski mahallelerinden olan Yukarı Çarşı yahut Kumluk mahallesinde Köprü yahut Yukarı diye bilinen Yukarı Camii yakınlarındaki Müslüman bir hanede Hafız Süleyman Efendi ile Hayriye Hanım'ın çocuğu olarak dünyaya geldi. 5 çocuklu bir ailenin En büyük evladı olan Hafız Taceddin Efendi'nin babası Hafız Süleyman Efendi İstanbul'da Osmanlı döneminde medreselerde eğitim görmüş ve son devir alimlerden ve mücadele erbabından birisiydi. Hafız Süleyman Efendi, Kalkandelen'in en tanınmış ulemasından biri, belki de en önemlisiydi. Yukarı Camii'de İmam Hatip olarak görev yapmakla birlikte aynı zamanda Yukarı Çarşı Medresesi'nde hocalık ve idarecilik görevinde de bulunmuştur. Bunun yanı sıra Hafız Süleyman Efendi Kalkandelen'de şer'i hakim ve müftülük vazifelerini de yürütmüştür. Sosyalist Yugoslavya rejimi tarafından tehlikeli görülmesi üzere hapse atılır ve 1950 yılında iddianamesi hazırlandığı esnada işkenceye maruz kalır ve Hafız Süleyman Efendi hapishanede vefat eder. İşte böyle bir hoca efendinin evladı olarak Hafız Taceddin Efendi bu Osmanlı ailesinde dünyaya geldi. Annesi Hayriye Hanım'dır. Genç yaşlarda eşi Hafız Süleyman Efendi vefat ettikten sonra 5 evladıyla dul bir kadın olarak hayatını sürdürür. Elim bir kaza sonucu 42 yaşında Hayriye Hanım dünyaya gözlerini yumar. Hafız Taceddin Efendi'nin dedesi Şehabeddin Usta, Kalkandelen'in tanınmış tüfekçi esnafındandır. Kardeşleri Abdülvedud, Ganimet, Sündüz ve Perihan'dır. Bütün kardeşleri Türkiye'ye göç etmiştir. Hafız Taceddin Efendi'nin tahsili ile ilgili şu bilgileri sizlerle paylaşmak istiyorum. Merhum Hafız Taceddin Efendi ilkokul eğitimini Kalkandelen'de tamamlamıştır. 1941'de ilkokulunu tamamladığı sırada buna paralel olarak da Kur'an-ı Kerim'i hıfzetmeye başlar ve 1944 senesinde Kalkandelen'deki Yukarı Çarşı Camii ikinci imamı ve müezzini Hafız Hüseyin Efendi de Ve hakeza Hafız Ferhat Efendi de hıfzını tamamlamıştır. Bununla birlikte Yukarı Çarşı Medresesi'nde babası Müderris Hafız Süleyman Efendi'den temel İslami bilimler alanında dersler almaya başlar. 1944'te medresenin ve diğer medreselerin kapatılmasıyla Yukarı Çarşı Camii Medresesi de kapatılmıştır rejim tarafından. Daha sonra İslami ilimlerdeki eğitimini babasının hocaları olan Fatih Medresesi müderrislerinden Kalkandelenli meşhur alim Cemil Efendi ile Bedaet Efendi'den ders almaya başlar. 1946 yılından Hafız Cemil Efendi'nin komisyon başkanlığını yaptığı ilmi bir heyet tarafından icazet almaya hak kazanmıştır. Bu dönemde askerlik öncesinde babası Hafız Süleyman Efendi'nin görev yaptığı cami olan Yukarı Çarşı Camii'ne imam vazifesine tayin olunur. Askerden döndükten sonra Hafız Taceddin Efendi bu camide görevine devam etmiştir. Askerlikten sonra da ilim tahsil etmekten geri kalmamıştır. Dönemin Kalkandelen alimlerinden Hafız Abdurrahim Efendi'den akaid ve kelam dersleri almaya devam etmiştir. Makedonya İslam Birliği Başkanı Reisül Ulema Hacı Hafız Bedri Efendi Hamid tarafından oluşturulan bir komisyon tarafınca yüksek okul diploması verilmiştir. Babası Hafız Süleyman Efendi'nin Yukarı Çarşı Medresesi müderrisi ve müdürü iken medresede kurmuş olduğu usul ve disiplin sadece Kalkandelen'de değil, hem Polok bölgesinde hem de daha geniş çevrede ad yapmıştı. Üsküp'teki Meddah Medresesi nasıl bir misyon üstlendiyse, Kalkandelen'de Yukarı Çarşı Medresesi de aynı yolda talebe yetiştiriyordu. İşte Hafız Taceddin Efendi ve onun arkadaşları iptidai dini eğitimlerinden sonra medrese öğrenimine burada başlamış oldular. İkinci Dünya Savaşı'nın sona ermesiyle medresenin kapatılmış olmasına rağmen öğrenimlerini okulda tamamlayamayan bu nesil talebelerinin güçlü birer Kur'an hafızı olması, yasaklı komünizm idaresi altında mücadelelerine ve dini hizmetlerine devam etmelerine engel olamamıştır.
Bunlardan çoğu Türkiye'ye göç etmiş veya eski Yugoslavya'nın farklı bölgelerinden gurbetçilik yapmış. Fakat her zaman bu ekolün, bu düşüncenin temsilcileri olmuşlardır. Merhum Hafız Taceddin Efendi'nin hafızlık ve talebelik yıllarındaki bazı arkadaşları şunlardır: Hafız Muhiddin, Hafız Üzeyir, Hafız Ömer, Hafız Zühdi, Hafız Bilal ve Hafız Fahreddin. Bunlardan bazıları mesela Hafız Üzeyir, komünizm döneminde idealleri uğruna hapis yatmıştır. Hafız Taceddin Efendi'nin evlilik hayatına baktığımızda, merhum Hafız Taceddin Efendi askerliğini Bosna'nın Mostar şehrinde tamamladıktan sonra 1953 senesinde Kalkandelen eşrafından Abdülvahit Tabak'ın kızı Nazmiye Hanım'la evlenmiştir. Bu evlilikten Neslihan ve Behicüddin adlı iki çocuğu dünyaya gelmiştir. Dini görevleri noktasında şu noktalara temas edebiliriz. Hafız Taceddin Efendi askerlik öncesinde Yukarı Çarşı Camii'nde imamlık vazifesine başlar. Buradaki görevine askerlikten sonra da devam edecek. Hafız Taceddin Efendi Yukarı Çarşı Camii'nde 1946'dan 1998 yılları arasında tam 52 yıl dini hizmet vermiştir. İmam, vaiz, hatip, muallim görevini hiç aksatmadan Kalkandelen halkına özellikle irşat vazifesini Türkçe dilinde yerine getirmede büyük bir fedakarlık göstermiştir. Bir ara 1957-1962 yılları arasında bu görevi gönüllü olarak yapmış, evin idaresini sağlamak amacıyla Manastır Şeker Fabrikası'nın Kalkandelen şubesinde muhasebecilik yapmıştır. Ancak uygun şartlar oluştuktan sonra bu ulvi görevine yeniden dönmüştür. Görev süresi esnasında Makedonya İslam Birliği'nin belirli merci ve kuruluşlarında da azalık ve gönüllü vazife yapmıştır. 12 yıl boyunca Kalkandelen Müftülüğü veya İslam Birliği Kurulu'nda üyelik yapmış, İslam Birliği Meclisi'nde ise iki dönem azalık yapmıştır. Kalkandelen Müftülüğü'nde bir dönem Hafızlar Komisyonu'nu yönetmiş ve bazı dini meselelerin halledilmesi için kurulan komisyonda Hem azalık hem de başkanlık görevini üstlenmiştir. Dini eğitim bir müddet yasaklandığı zaman Hafız Taceddin Efendi gizli olarak talebe yetiştirmiştir. İptidai dini bilgilerini ondan alan talebeleri o yasaklı dönemde evlerinin bodrum katlarında ders gördüklerini ifade ediyorlardı. Merhumun ilmi ve edebi kişiliği üzerinde şu noktaları belirtmek gerekiyor. Osmanlıcayı ve eski hurufatı çok güzel yazan ve okuyan Hafız Taceddin Efendi, konuştuğu Osmanlı Türkçesiyle de büyük bir hayran kitlesi oluşturmuştur. Özellikle evlere güzel şiirler ve levhalar yazmıştır. Türkiye'deki dostlarına Osmanlıca güzel meşkle gönderdiği mektuplarının cevabını da aynı şekilde Osmanlıca olarak almıştır. Mezar taşlarına da Osmanlıca kitabeler yazmaya gayret etmiştir. Vaaz-ı nasihatlarında Siret-i Nebi, Miraç ve Resulullah'ın hayatı konularını çok iyi irdeleyen Hafız Taceddin Efendi, Makedonya İslam Birliği İlmiye Cemiyeti'nin takvimlerinde de bu konuları yazı ile dile getirmiştir. Ara sıra dini meselelerin aydınlatılması için kararlı bir şekilde polemiklere de giren Hafız Taceddin Efendi'nin Makedonya İslam Birliği'nin yayın organı olan El Hilal gazetesinde 90'lı yıllarda kaleme aldığı Taaddütü Zevcat, çok eşlilik konusunda bir dizi yazısı vardır. Babasından teslim alarak 52 yıl boyunca icra ettiği dini vazifeden sonra 1998 yılında emekliliğe ayrılan Hafız Taceddin Efendi kendi yerine talebesi Hafız Abbas Yahya'yı teklif etmiş ve onun bu göreve getirilmesinden memnuniyet duymuştur. Çünkü Osmanlı'dan tevarüs edilen hafızlık ve İslami hayatın kendisi için son derece önem arz ettiğini belirtmek gerekiyor. Merhum Hafız Taceddin Efendi vakur bir insandı. Endamıyla, nüfuzuyla, düzgün ve vakarlı titizliğiyle bilinirdi. Temiz kıyafetleriyle hatıralarda kalan ender din alimlerinden birisiydi Kalkandelen'de. İnsanlar arası ilişkilere son derece titizlik gösteren, cemaatine karşı son derece hassasiyetli davranan, cemaatle zengin, fakir ve milli mensubiyeti gözetmeden herkese eşit yaklaşan, özellikle çocuklara karşı büyük şefkat hassasiyetiyle yaklaşan bir alimdi. Hafız Taceddin Efendi ayrıca Kalkandelen esnafının dertleriyle de hemdem olmuş, onların sorunlarıyla yakından ilgilenmiştir.
Hatıralardan silinmeyecek bir yönü de hafızlığı ve ehli kurra oluşudur. Kur'an-ı Kerim'i güzel tilavetiyle ve tok sesiyle okuması hep hatırlanacaktır. Bütün merasimlerde kendisine Kur'an okunması teklif edilmiş, hazır bulunanlarla duygusal anlar yaşatmıştır. 30 yıl aralıksız dini eğitimde talebeler yetiştirerek her yıl talebelerine hatim merasimi tertip etmiştir. Vaaz ve nasihatlerindeki hitabet tarzı Türkiye vaizlerinden farklı değildi. Hayatı boyunca bir defa dahi sarıksız Kalkandelen kasabasında Ahmediye olarak da ifade edilen sarıksız sokağa çıkmayan Hafız Taceddin Efendi, kisvenin, kıyafetin önemini bilerek yeni nesillere buna sımsıkı sarılmalarını tavsiye ediyordu. Başta Reisül Ulema Hacı Hafız Bedri Hamid Efendi olmak üzere Üsküp'te Fettah Efendi, Hacı Salih Efendi, Nerezli Hafız Mustafa Efendi, Ferhat Efendi, merhum Hafız İdris Efendi'ye olan dostlukları ve muhabbetleri bilinen Hafız Taceddin Efendi, Bosna Hersek'ten ve riyasetten gelen misafirlere de Kalkandelen Müftülüğü adına her zaman ev sahipliği de yapmıştır. Merhumun vefatı 2003 yılının Aralık ayının ortasında geçirdiği kısa bir hastalık döneminden sonra Hakk'ın rahmetine kavuşmuştur. Hafız Taceddin Efendi'nin cenazesi kalabalık bir cemaat tarafından 1961 yılında vefat eden Hafız Cemil Efendi'nin cenaze merasiminden sonra en büyük kalabalığı teşkil ettiği bilinmektedir. Bu ise Kalkandelen için kendisinin Kalkandelen Müslümanları için nedenli önemli olduğunu göstermektedir. Cenaze namazını dönemin Kalkandelen müftüsü Ali Fikri Efendi Esati kıldırmıştır. Merhumun vasiyeti üzerine mezar taşına Hacı Hafız Taceddin Efendi ruhuna Fatiha şeklinde bir metin yazılmıştır. Merhumun hayatı hakkında kısaca bunları ifade etmek gerekiyor. Onun çizdiği yolda yetiştirdiği talebeler ve esnafın bu noktada gayretlerini hepimiz müşahede ediyoruz. Bahusus oğlu Behicüddin Şehabi'nin İslam kültür sanat alanında yazdığı makaleler, verdiği hizmetler ve gayretler takdire şayandır. Bir kez daha Kalkandelenli Hafız Taceddin Efendi Şehabi'ye Allah'tan rahmet diliyor. Makamı, mekanı cennet olsun, ruhu şad olsun. Bir başka programda görüşmek üzere. Hepinizi Allah'a emanet ediyor. Hoşça kalın.